Evet benim biricik evlatlarım, hepiniz derse hoş geldiniz.
Hoş bulduk öğretmenim. Hoş bulduk öğretmenim ya, bugün karne günü değil miydi?
Ay evet öğretmenim, bugün karnelerimizi alacağız.
Evet çocuklar, doğru söylüyorsunuz. Bugün karne günü çünkü bugün okulun son günü. Artık yarı yıl tatiline gireceğimiz için bugün hepinize karnelerinizi vereceğim.
İnşallah benim karnem çok iyidir ya. Karnem güzel gelirse babam bana telefon alacak.
Benim karnem kesin yine çok kötü ya. Bütün sıfırları ben aldım.
Arkadaşlar bir dakika. Şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olan herkesin umarım anne babası ölümsüz olur. Hadi bakalım, annesini sevenler abone olsun, bildirimleri açsın, videoya devam edelim.
Evet çocuklar, bu yıl karnenizi puanlarınıza göre vermeyeceğim. O yüzden size sınav yapmayacağım.
Bir dakika bir dakika, nasıl yani öğretmenim? Puan yapmayacaksınız, sınav yapmayacaksınız, notlarımızı neye göre vereceksiniz?
Ay evet öğretmenim ya, notları neye göre vereceksiniz?
Bu yıl notlarınızı cebinizdeki paraya göre vereceğim.
Paraya göre mi? Bir dakika bir dakika, anlamadım.
Evet çocuklar, karnelerin ücreti var. Ücreti veren karneleri alır.
Öyle şey mi olur öğretmenim? Karneler bedava değil mi?
Evet öğretmenim ya, karneler bedava olması gerekmiyor mu?
Bu yıl böyle çocuklar, parayı veren karneyi alır.
Ay peki öğretmenim, karnelerin fiyatı ne kadar?
Çocuklar, karnelerin belirli bir fiyatı yok. Ne kadar güzel, ne kadar çok para verirseniz karneniz o kadar güzel olur.
Ama bu öğretmenim, ama bu torpil. Hı, o zaman ben çok para veririm, karnem çok güzel olur. İyiymiş bu.
Ay öyle saçma şey mi olur öğretmenim ya?
Çok konuşmayın veletler, benim işime mi karışıyorsunuz? Hadi bakalım sırayla paraları verin.
Öğretmenim ben 500 lira veriyorum.
Vay canına, 500 lira mı? O zaman evladım sana takdir belgesi veriyorum. Karnen çok iyi, bravo.
Yaşasın be, çok iyi. Parayı verdim, düdüğü çaldım. Yani karnem çok iyi. Hı, ama böyle saçmalık olmaz, benim hiç param yok.
Evet, sıradan devam ediyoruz.
Öğretmenim benim param yok. Çok az var, 50 TL.
Ne, 50 liram mı var? Evladım o zaman kusura bakma ama sana tembelname veriyorum, al bakalım.
Of öğretmenim ya, benim derslerim çok iyiydi.
Biz burada derslerin iyi olmasına bakmıyoruz. Cebinizdeki paraya bakıyoruz, paraya.
Öğretmenim o zaman ben de 250 milyar dolar verin bana para takdir verin.
Ulan Ergele, senin o kadar paran var mı?
Yok öğretmenim, sadece 200 liram var.
200 lira mı? Fena değil, fena değil. O zaman Keko sana da takdir belgesi veriyorum. Bravo.
Vay be, hayatımda ilk kez takdir belgesi alıyorum ya, hem de para karşılığında.
Öğretmenim benim 20 liram var sadece.
Eren evladım, o zaman maalesef evladım sana da tembelname veriyorum. Çok tembelsin.
Of öğretmenim ya, ben takdir bekliyordum.
Ay öğretmenim benim de param yok ya, bu haksızlık.
Parayı veren düdüğü çalar ve takdir belgesini alır. Parayı vermeyen fakirler de gördüğünüz gibi tembelname alır.
Öğretmenim bende para var, 100 lira veriyorum.
100 liraya ikisini de vermiyoruz. Ortasındasın evladım.
Öğretmenim ben fakirim.
Fakirsen alacağım belge belli. Tembelname.
Ay öğretmenim ya, ben de son paramı size veriyorum, 100 lira.
100 lira mı? Neyse fena değil, sana da takdir belgesi veriyorum.
Öğretmenim benim karnemi vermediniz. Ulan ezik Arda, sen kesin tembelname alırsın çünkü senin hiç paran yok.
Evet Arda evladım, sen kaç para vereceksin bakalım?
Öğretmenim benim hiç param yok ki, annem babam fakir, biz fakir bir aileden geliyoruz.
Evladım fakirsen alacağın belge belli, tembel name.
Ama öğretmenim babam bunu görürse çok kızar.
Yapacak bir şey yok evladım, sen de para verseydin takdir belgesi alsaydın, Allah Allah.
Ama öğretmenim benim derslerim çok iyi, ben bütün derslerden 100 puan almıştım.
Evladım ne kadar zeki olduğun önemli değil, ne kadar zengin olduğun önemli. O yüzden tembel nameni al ve defol. Evet çocuklar, hepiniz karnelerinizi aldınız. Hadi bakalım evlerinize gidebilirsiniz. İyi tatiller.
Of ya, ben bu karneyi nasıl eve götüreyim şimdi? Babam çok kızacak. Allah, takdir aldım, yaşasın, babam bana yeni araba alacak. Of ya of, ben bu karneyi babama nasıl vereceğim şimdi? Çok kızacak bana kesin, çok kızacak. Of. Selamlar canım ailem, ben geldim.
Vay Arda oğlum hoş geldin. Karneni aldın mı oğlum?
Evet babacığım, karnemi aldım.
Aslan oğlum benim, ver bakayım notların nasılmış?
Ya baba boş ver şimdi, bakma sonra bakarsın ya. Allah Allah, ne acelesi var.
Oğlum versene şu karneyi, bakalım notlarına nasılmış notların.
Ya baba dur ya, bir yemek yiyelim, yemekten sonra bakarsın. Ay oğlum versene, baban notlarına baksın.
Ver bakayım şunu hergele, yoksa notların çok mu düşük?
Babacığım sınıfta kaldım, tembel name aldım.
Hı? Bu karne lan böyle hergele velet.
Babacığım bildiğin gibi değil gerçekten, öğretmenimiz haksızlık yaptı. Para verenlerin karnesini iyi yaptı, para vermeyenlerin karnesini çok kötü yaptı.
Hadi lan oradan, öyle şey mi olurmuş hergele?
Gerçekten babacığım, gerçekten yemin ederim, yoksa benim notlarım çok iyiydi. Ben bunu alacak çocuk muyum?
Ay neyse oğlum, bir dahaki dönem daha çok çalışırsın, daha güzel notlar alırsın.
Seni velet seni. Ulan seni okula gönderiyoruz. Tembellik yapıyorsun. Defol git lan bu evden, defol.
Hı, babacığım nasıl yani? Beni evden kovuyor musun şimdi?
Ay fakir dur yapma.
Madem tembelsin o zaman bu evde kalamazsın. Defol bu evden, defol.
Baba bu kış günü nereye giderim? Yağmur yağar, ıslanırım. Nerede yatacağım?
Onu tembelname almadan önce düşünecektin. Defol hadi.
Of ya of, ne yapacağım ben şimdi? Nereye gideceğim?
Ay fakir ne yaptın? Neden kovdun çocuğumuzu?
Merak etme Miray. Dışarıda biraz burnu sürtülsün. Ne de olsa geri eve alırız.
Of ya of, karnem kötü diye babam beni evden kovdu. Ne yapacağım ben şimdi? Nereye gideceğim? Geceyi nerede geçireceğim? Of. Hı, ne oluyor ya? Kar yağmaya başladı. Olamaz. Çok üşüyorum, çok üşüyorum. Ne yapacağım ben şimdi? Şu ağacın dibine Saklanayım en iyisi. Of. Of ya, bu kötü havada babam beni evden kovdu. Gidecek hiçbir yerim yok. Çok üşüyorum. Ne yapacağım ben şimdi ya? Ne yapacağım? Geceyi nasıl geçireceğim? Soğuktan donup ölebilirim. Hı, ne oluyor lan, şuradaki Arda değil mi? Harbiden de o Arda oğlum, ne yapıyorsun oğlum sen burada böyle tek başına? Kafayı mı yedin oğlum? Evine gitsene. Kar yağıyor, görmüyor musun? Rüzgar kanka, benim gidecek yerim yok. Karnem çok kötü olduğu için babam beni evden kovdu. Ne, baban seni evden mi kovdu? Bana bak Rüzgar, eğer benimle dalga geçmek için geldiysen hiç dalga geçme, hemen git. Zaten benim başımdaki dertler bana yeter. Şu halime bak, şu havada sokakta kaldım resmen. Öleceğim bu gece soğuktan, öleceğim. Ya yok Arda kanka, ne dalga geçmesi, sen benim arkadaşımsın. Yapacak bir şey yok Rüzgar, ben burada soğukta kalacağım. Sen daha fazla üşüme, evine git. Ne de olsa sıcacık evin seni bekliyordur. Olur mu öyle şey Arda, bugüne kadar kavga da etsek tartışsak da yine de sen benim kardeşimsin. Senin bu halde kalmana izin veremem Arda. Hı, Rüzgar gerçekten mi kardeşim? Tabii ki oğlum, yakışır mı bize? Yakışmaz tabii. Gel hadi bize, bizim evde kalırsın. Yok kanka ya yok, sizin eve de şimdi zahmet vermeyin, baban annen kızmasın. Ya merak etme, kızmaz onlar da, seni bu halde sokakta bırakacak değilim. Şuna bak, donar ölürsün. İtiraz istemiyorum Arda, yürü hadi bize gidiyoruz. Bu soğukta kalmana izin veremem, hadi yürü yürü gidiyoruz bize. Bizim ev sıcacıktır şimdi. Anne baba biz geldik. Arda gel kanka, gel gel, kapıyı kapat da gel içeri. Anne baba.
Hı, Rüzgar oğlum hoş geldiniz.
Ay hoş geldiniz Rüzgar.
Hoş bulduk hoş bulduk. Yanımda Arda'yı da getirdim. Arda'nın gidecek hiçbir yeri yok. Babası onu evden kovmuş.
Hı, bu doğru mu Ardacığım?
Evet, babam karnem kötü olduğu için beni evden kovdu. Evlatlıktan reddetti.
Ay yazık, sen bu sokakta kar yağışında ne yapıyorsun dışarıda evladım?
Evet, dışarısı hava çok soğuk. Kar yağıyor. O yüzden Arda'yı eve getirdim baba.
Aferin oğlum, iyi yapmışsın iyi yapmışsın, bravo sana.
Kusura bakmayın, size de rahatsızlık verdim.
Olur mu öyle şey evladım, ne rahatsızlığı ya ne rahatsızlığı, sen bize tanrı misafirisin.
Beni evinize aldığınız için teşekkür ederim zengin amca.
Bana bak, baban seni evlatlıktan reddettiyse gel artık sen bizim çocuğumuz ol, ne de olsa Rüzgar'la kardeş gibisiniz.
Hı, evet babacım, çok iyi fikir. Nasıl yani, şimdi beni evlat mı edineceksiniz?
Evet Ardacığım, tabii sen de istersen, bak biz zenginiz, her şeyimiz var, bir sürü paramız da var.
Ay evet, sen gel bizim çocuğumuz ol artık, sokaklarda kalma.
Peki tamam, olur.
Tamamdır süper, bundan böyle sen artık bizim çocuğumuzsun. Bu şekilde eski püskü, yırtık ayakkabılar ve kötü ayakkabı ve kötü kıyafetler giymene izin veremeyiz artık. Hadi gidelim, sana güzel giysiler alalım hadi.
Gerçekten mi? Yaşasın be, sağ olun.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Buyurun, nasıl yardımcı olabiliriz?
Merhabalar merhabalar, bu çocuğa uygun yeni, güzel, pahalı ve lüks kıyafetler istiyoruz.
Tabii ki o iş bizde. Şimdi bu sefalet fakir çocuğu çok zengin bir çocuğa dönüştüreceğiz.
Arda kanka, sen de benim gibi bu şekilde kıyafetler al, beyaz tişört al, tamam mı?
Merak etmeyin, hepsini ayarladık. İşte çocuğunuzu baştan aşağı giydirdik. Yeni pahalı şapkası, yeni harika dövmesi, yeni saati, yeni kolyesi ve yeni tişört ve pantolon ve ayakkabı. Hepsi tamamı 100.000 dolar.
Hı, çok güzel oldu evet ama çok pahalı. Ya kanka sen parayı niye dert ediyorsun? Benim babam da para çok oğlum, hepsini o verir.
Evet, hepsini kredi kartıyla Tek çekim olarak ödüyorum.
Vay be, çok zenginsiniz. Sağ olun zengin bey.
Zengin amca çok teşekkür ederim. Fakirken beni sokaktan aldınız, giydirdiniz.
Ne demek kardeşim, sen artık benim çocuğum sayılırsın.
Evet kanka, hadi gel yeni kıyafetlerimizle sokağa çıkalım. Harbiden de çok yakışıklı olduk kanka, şu halimize bak.
Arda oğlum.
Hı, baba.
Arda oğlum, ne oldu sana böyle? Bu pahalı kıyafetleri nasıl aldınız?
O pahalı kıyafetleri Arda'ya ben aldım. O artık benim çocuğum.
Hı, nasıl yani? Arda bu doğru mu?
Evet babacığım, sen beni sokağa attın, soğukta sokakta kaldım. Zengin amca beni aldı evine.
Evet, o artık benim çocuğum. Uzak dur pis fakir.
Hayır ama Arda oğlum, geri dön eve ne olur oğlum.
Hayır, geri falan dönmeyecek. O artık senin çocuğun değil fakir, bunu anla. O benim çocuğum oldu artık.
Baba ama...
Arda oğlum, biliyorum zengin değilim, param yok ama senin baban benim oğlum. Geri dön.
Arkadaşlar sizce zengin ailesiyle birlikte kalmaya devam mı edeyim yoksa kendi ailem olan fakir ailesine geri mi döneyim? Lütfen yorumlara yazın. Ayrıca videoyu beğenip kanala abone olmayı da sakın unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum, hadi bakalım.